Öncelikle videoya like atmayı ve kanala abone olmayı sakın unutmayın.
Ne haber? İyi misin?
İyiyim de bir bekle, sen imposter mısın?
Bir tabii ki de.
Tamam, öyle olsun.
Evet, adım kestim. Bu iyi bir olduğum anlamına geliyor. Tabii ki de hayır salak. Üzülüyorum.
Şikayet edelim mi sence?
Edelim hemen.
Kardeşim yine kim kesiyor bu adamları?
Kim kesecek? Siyahla Mr. Black kesti tabii ki.
Katılıyorum ona.
Yalan atıyorlar, dinlemeyin.
Yalan atıyor hem de yalancı diyor. Suçlu bunlar, hemen atın.
Bence biraz daha güvenelim onlara. Bakalım ne olacak, göreceğiz.
Hadi be, bu kadar da olmaz yani artık.
Sana güveniyorum dostum.
Bize karışırsan böyle olur.
Sen göreceksin gününü.
<laughs>
Basıyorum düğmeye.
Yeter artık ya, gemi battı gitti. Kim kesiyorsa bunları artık görsün günlerini yani ya.
Görsün onlar günlerini. Kimler kimler kestiler ya. Kim bilir kim acaba?
Toplantımız bitmiştir. Güvenli oynayın gidin artık.
Dan da biraz şüpheli davranıyor ama.
Öhüm öhüm, ne dedin sen? Ben mi?
Kaptan değildir ya, boş verin. Şunları atalım ya.
Şu an büyük bir suç işliyorsun.
Evet, hem de nasıl.
Neden ben? Hiç anlamıyorum.